Ölüm tehlikesi varsa, mesela harpte yakalandın, savaşırken seni şey edecekler, ha gavuru şey etmek için o zaman söyleyebilirsin, kurtulmak için. Ama böyle bir şey yoksa şaka yoluyla, öfke yoluyla, evet kesinlikle, kesinlikle bunlar söylenmez. Bunu burada beyan ediyoruz. Şimdi işte böyle eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü diyen mümin olur. Peygamberimiz buyuruyor ki okuduğum hadiste, teral müminine ve terahumihim ve teveddihim. Evet, müminleri birbirine merhametli davranma konusunda ve birbirini sevgili kavranma hususunda ve taatufihim, birbirlerine alıp verme konularında, evet, kemeselil cesedi, evet, bir ceset gibi bir insan düşünün. Evet, başımız var, başımızda gözümüz var, burnumuz var, ağzımız var, kulağımız var, vücudumuz var, kolumuz var, bacağımız var, göbeğimiz, karnımız var. Ha? Aha, Müslümanları böyle birbirlerine merhametli, sevgili ve alışveriş konularında ceset gibi göreceksiniz. İzeşteke udvan, evet, tedaa lehu sairu cesedi. Şimdi kolumuz ağrıdığı zaman bütün vücudumuz rahatsız olmuyor mu? Evet. Kolumuz ağrıdığı zaman, koptuğu zaman veya yaralandığı zaman <laughs> bana ne lan, koparsa kopsun, yaralansa diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. Aynen Peygamber sözü efendim. Müminler böyle olacak. Bu eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü diyen, inanan kimseleri vücudun azaları gibi kendimizden kabul edeceğiz. Onun acısı bizim acımız olacak. Onunla böylece yakın olacağız. Evet, bana ne demeyeceğiz. Bana ne dersek Allah batırıyor.